Pardon, affedersiniz.
Dikkat etsene.
Çok özür dilerim.
İyi misiniz?
Sen kimsin ya? Sen ne karışıyorsun?
Ben size çarptığı için yardımcı olmak istedim yoksa...
Yardım istedim mi? Ha? Her gördüğünüz kadını aciz sanmayın. Ben kendi başımın çaresine bakabilirim.
Pardon.
Ego tatminini git başka kadın üzerinde yap.
Ego tatmini mi?
Evet. Şiddeti yapan da siz, kahraman kesilen de, değil mi? Kadınına göre, durumuna göre. Allah Allah.
Şefim.
Gizem.
Seni bekleyen birisi var.
Gizem çok meşgulüm, eğer önemli biri değilse.
Önemli. Avukat kız geldi.
Ne?
Hı hı.
Burada.
Evet, tam arkanda. Barda.
Şimdi yandım işte. Özgür burada mı?
Hı hı, bahçede. Olmadı öyle. İçine beni de at. Yanmadım. Kız şunu.
Bardağı da içseydiniz. Şaka yapıyorum. <laughs> Ya böyle gergin olmayın lütfen. Şaka bu. Şaka.
Ee, kusura bakma Deniz'i beklettim seni. Deniz Hanım. Bir şeyler ikram ettiler mi bu arada size?
Ee, evet, su içtim.
Güzel.
Ee, yeni mekanla ilgili tedarik sözleşmelerini hazırladım. Birkaç tane de raporlama yaptım. Hepsi burada dosyada.
Hı.
Aslında kurye getirecekti ama atlanmış. Yolun üzeriydi.
Şansa bak.
Anlamadım.
Yani sizi de yormuşuz buraya kadar. Zahmet etmeseydiniz.
Rica ederim. Bu arada Ezgi için teşekkür ederim.
Ne demek?
Neyse, ben sizin vaktinizi almayayım.
Gidiyor musunuz? Ee, kalsaydınız bir şeyler isteydiniz. Misafirim olurdunuz.
Benim acelem var. Teşekkürler.
Ee, Deniz.
Hı.
Ee, istersen yer değişebiliriz. Orada güneşlenebilirsin.
Niye ki?
Ya şu yandaki herifler pis pis bakıyor da biraz rahatsız oldum açıkçası.
Sana mı baktılar?
Yok canım, <laughs> olur mu hiç öyle şey? Sana baktılar işte.
Bir dakika, bir dakika. Bana bakıyorlar, sen niye rahatsız oluyorsun ha? Nedir bu sahiplenme durumları falan? Hayırdır?
Yok, belki görmemişsindir diye şey yaptım. Görürsen sen de rahatsız olursun diye düşündüm o yüzden. Yoksa
Yok, ben rahatsız olsam söylerim zaten. Sen merak etme. Şş, alo! Hayırdır ha? İlk defa mı kadın görüyorsun? Önüne, önüne. Aynen dön. Ben yerimi değiştirmeyeceğim. Onlar baktıkları yeri değiştirecekler.
çok haklısın. Özür dilerim. Ben Deniz'e şey yapayım.
Hı hı, sen. Aynen.
Kim masumdu kimdi asi, sen pembeydin bense mavi, hem yangındı hem masal sanki. Aşk zaten cennette bir gün, ben hep yanlışlıkla öldüm, ah bitmez şu kalbimin derdi.
Şimdi sen spor hocasısın.
Ya Erdem benim çok eski arkadaşım.
Teşekkür ederim.
Yani ta böyle yüzme takımı, su topu takımı falan o zamanlardan, ortaokul falan yani.
Mavi Midyeler de komik bir takımda oynadık. Böyle saçma bir amblemi vardı ya. Böyle komik bir amblemi vardı.
Evet, evet adını unutmaya çalışıyordum onun.
Ya mavi midyeler ne ya?
Mavi midyeler mi?
Evet.
E ben de o takımdaydım.
Ne?
Hı? Nasıl yani?
Evet. Susamurlarını yenip şampiyon olduğumuz sene. Ben de sekiz numaraydım o takımda.
Bir dakika. Emin misin? Çünkü o sene sekiz numarayı Mehmet diye bir arkadaşımız giyiyordu. Hatta Deniz'in büyük aşkıydı.
Evet, evet.
Ne?
Senin çocukluk aşkın mı vardı?
Hayır, çocukluk aşkım değil tabii ki. Yani çocukça bir şey işte.
Mehmet sen misin? Ben anlamadım.
Evet abi evet. Yani Mehmet Ozan Dinçer. O zamanlar Mehmet'i kullanıyordum tabii ki.
Hı hı.
Yani. Hmm.
Aa, siz bayağı çocukluktan tanışıyorsunuz o zaman.
Deniz. Tabii ya. Çilli Deniz. Gerçi çiller gitmiş biraz ama gözlerin aynı.
Yani sen de çok değişmişsin. Ama gözlerin aynı.
E siz çocukluk aşkı çıktınız. Oğlum sen takımı bırakıp gittin.
Evet.
Nereye gittin?
İşte annem babam ayrıldı. Sonra İzmir'e gittik falan. Sonra bana orada Ozan deyin. Yeni life kafası falan işte saçma sapan. Çok ilginç değil mi şu an her şey? Mehmet demek.
<laughs> Olaylara bak.
Hayatımı kurtarmıştın.
Vallahi evet.
Bir de hayatını mı kurtardı? Evet, boğuluyordun. Yani boğuluyordun.
Evet, su yuttum.
Oğlum sen nerelerdesin? Ne yapıyorsun? Anlat.
Ya bir dakika, sen şimdi kaleci Erdem misin?
Evet.
Abi gel şuraya ya, saçmalama bak.
Oğlum ya. Ne haber?
Hiç boş takside bulamadık ya.
Evet, gerçekten çok ilginç oldu.
Bunda benim bir parmağım yok bu arada. Yani öyle düşünürsen, öyle düşünme. Hem iyi oldu. Yürümek iyi geldi yani. Yorulmadım umarım.
Yok, henüz yorulmadım.
Güzel.
Yani hala köpeğimin adını hatırlamana inanamıyorum.
Aslında seninle ilgili hatırladığım birçok detay var.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne gibi mesela?
Hangisinden başlasam bilemiyorum şu an. Pardon.
Teşekkür ederim.
Kızmadın mı?
Yok, kızmadım.
Güzel. Ee, ben bir haşlayacaksın zannettim ben de o yüzden. Çocuğa da çıkışamadık ya. <laughs> İyisin değil mi?
İyiyim.
Ha, güzel.
İyiyim, iyiyim. Ee, evet, dinliyorum, merak ediyorum.
Hem, e, evet, anlatıyordum. Mavi midyeler. Ee, bence oradan başlayalım. Hem hikayeyi de anlatmış olurum.
Olur.
Biraz komik oldu gerçekten.
Olur.
Kolay gelsin. Vallahi midyelerinden alırız şu an. Yeriz değil mi?
Evet, evet, evet.
Yeriz yeriz.
Kestik. Arkadaş iki tane oyuncuyla ben ne çekeceğim arkadaşlar? Yardımcı oyuncu gelmiyorum ne demek ya? Yardımcı oyuncu bu ya.
Biz geçebiliyor muyuz?
Geçebilir miyiz? Geçe.
Aa, merhaba. Sizden bir şey rica edebilir miyim? Figüranlarımızda bir sıkıntı çıktı. Bana bir kadın bir erkek figüran lazım. Yardımcı olabilir misiniz? Bakın yoksa işimden olacağım lütfen.
Figüran ne?
Siz ona takılmayın.
Yok bizim acelemiz.
Ayarladın mı? Ee, iki tane marker alabilir miyiz? Ersin koş.
E, yok hanımefendi biz, biz hiç bilmeyiz ya.
Gel.
Biz oyuncu değiliz.
Hiç önemli değil. Oyuncu olmanıza gerek yok. Zaten bugünlerde herkes oyunculuk yapıyor. Çok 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 kolay olacak zaten.
Yok vallahi.
Siz şöyle alayım.
Aa.
Geriye alayım. Burada hocamız size komut verecek. Ben çantanızı alıyorum. Onun dediği zaman geçiniz, her şey okey. Tamam.
E, çantam ama... Aa.
Gerek yok.
Aa, çantanı aldı.
Ne yapacağız ben anlamadım.
Bunları mı buldunuz?
Kaldık. Ne?
Ben de anlamadım ki.
Tamam kalsın orada. Ben söyleyeceğim. Biraz geleceksiniz. Orası.
Ne yapacağız anlamadık ki.
Anlamadım ben.
Aynen evet evet evet.
Hocam, yönetmenim şey yapamadım.
Orası. Hazır mıyız? Üç, iki, bir. Oyun arkadaşlar.
Sen de benim hayatımın aşkısın Burak. Ama bu ilişki yürümez. Babam bizi onaylamaz.
Niye olmuyor ya? Niye olmuyor ya? Niye olmuyor ya?
Bize mi diyor?
Ha?
Biz mi? Biz mi?
Yürü abicim.
Sana diyor, <laughs> nasıl bize diyor.
Bize diyor.
Gel.
Tamam yürü.
Dur, şunların üstüne dur.
Orada dur ha. Bana bakma, bana bakma. Bakmasın bana ya şunlar ya.
Abi.
Arkadaşlar.
Hocam tamam. Bana bak. Pardon. Ee, böyle duruyoruz.
Arkadaşım aşk filmi çekiyoruz ya. Tut şu kızın eline. Hiç hayatında bir kız elini tutmadı mı? Tut elini.
Ha, elini. Tuttum hocam. Ee, tuttum.
Birbirinize bakın. Göz göze. Tut elini.
Tamam, şunu koydum buraya.
Öyle kolay aşık olmam ama senin ayrı bir havan var. Seni gördüğümde beynim oyunlar oynar. Yine görüşürüz hiç sanmam. Yaşıyoruz çok farklı hayatlar. Benim olmazsan burada bir dakika durmam.
Bir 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 söyledim her şeyi, olmaz ki zorlama boş yere senden. Kaçar oldum ben engeller yüzünden. Hiç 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 yok mu bir yolu demiştin. Ben de o gece fazla içmiştim. Kıralım duvarları, gel yanıma yat dedim.
Öyle kolay aşık olmam ama senin ayrı bir havan var. Seni gördüğümde beynim oyunlar oynar. Yine görüşürüz hiç sanmam. Yaşıyoruz çok farklı hayatlar. Benim olmazsan burada bir dakika durmam.
Bravo. Bravo.
Deniz, sana bir şey sormak istiyorum.
Ne oluyor orada?
Benimle çıkar mısın?
Dedi mi?
Bir dakika, bir dakika. Sen şu an bana gerçekten çıkma teklifi mi ettin?
Vay be.
Evet. Ee, yani küçüklüğümüzden beri tanışıyoruz. O dönemde etseydim herhalde böyle ederdim. O yüzden bunu tercih ettim. Ee, cevabın ne?
Evet.
Vay be. Vay be, tam Ozan Dinçer'e yakışan bir hareket. Çıkma teklifi. Bir anda aldı bizi doksanlara götürdü. Ya ne güzel yıllarmış değil mi o doksanlar? Müzikler falan olmasa ne yaparmışız yani?
Sepeti verelim.
Gerçekten çok güzel. Teşekkür ederim. Her şeyi düşünmüşsün. Örtü bile var.
Bu sefer tam takımız. Buyurun.
Bu taraf.
Aynen.
Tamam.
Şurası nasıl?
Güzel olur.
Olabildiğince gölge.
Tabakları unutmadım bu sefer.
İnanmıyorum. Tabakları da getirmişsin ya. Çok güzeller.
Tabii ki meyve tabağı.
Kim? Ya.
Hı hı.
Bu ne?
<laughs> Değil mi?
Çok şeker.
Küçük sandviçlerimiz.
Vallahi her şey çok güzel görünüyor. Teşekkür ederim.
Ne demek? Aa, burada ne kalmış?
Ne kalmış?
Ne kalmış acaba? Biraz ezilmiş ama olsun.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
O zaman takayım.
E tabii. Piknik kuralları gereği. Çok güzel oldu. O zaman afiyet olsun.
Ne oldu?
Hı?
Ne oldu?
Hiç biraz motordan dolayı belki biraz sırtım tutuldu galiba.
Motorda mı tutuldu?
Evet.
Ben biliyorum motorda tutulmadığını. Dün gece tutuldu değil mi? Ben uyuyordum. Sen de beni uyandırmak istemedin, hareket etmedin.
Ne yapayım, çok güzel uyuyordun. Uykunu bölmek istemedim.
Peki tamam, hadi gel dön arkana gel.
Nasıl yani?
E bayağı işte dön arkana hadi.
Masaj yapacaksın.
Evet hadi.
<laughs> Peki tamam. Evet.
Şimdi bakayım. Burası mı?
Evet, orası.
Belli zaten ama tutulmuş. Çok ağrı yapar bu.
Evet, biraz yapıyor. Olsun, yapsın. Dün geceye değerdi. Tamam, daha fazla yorulma. Bir şeyleri yiyelim.
Ozan.
Hı.
Asıl ben sana teşekkür ederim. Burası, hazırladıkların, her şey o kadar güzel ki. Sanki rüyada gibiyim.
Ben de rüyada gibiyim. Benim rüyam sensin.
Küçükken bulutların da bizi izlediğini düşünen bir kızla tanışmıştım. Çok tatlıydı. Ben seninle ilgili hiçbir şey unutmadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.